Bir şey mi oldu? Beni mi arıyordun?
Yo. Yaka iğnemi düşürmüşüm de ona bakıyordum burada mı diye.
Sen bugün yaka iğnesi takmamıştın ki.
Öyle mi?
Öyle.
Demek... Demek yaka iğnesi takmamıştım.
Hı hı.
E takmadıysam düşüremem de değil mi? Hay Allah. Ben çıkayım o zaman.
Ne saklıyorsun arkanda?
Hiç.
O zaman bakabilir. O bana herhalde. Neden geri aldın? Bırak da okuyayım.
Hayır.
O artık benim. Madem getirmişsin buraya kadar.
Olmaz.
Ver hadi. Delirdin mi sen, ne yapıyorsun? Ne yazıyordu orada? Neden görmemi istemedin?
Seninle bilgisi yoktu. Bunu da yaptım ya artık pes. Allah'ım tanıyamıyorum kendimi. Niye böyle delirmiş gibi davranıyorum? Nasıl bu hale geldim ben?
Neyin var kızım?
Olmuyor Kader abla. Yapamıyorum. Anlatamıyorum derdimi. Sanki söylesem kıyamet kopacakmış gibi korkuyorum. Olmuyor.
Sakin ol kızım. Çekinmeni gerektirecek bir şey yok. Duygularınız karşılıklı. Baran Bey de seni çok seviyor. Neden korkuyorsun ki? Nereye kadar gidecek böyle? Öyle teşekkür etmekle falan olmaz.
Artık bir şey yapman lazım. O adımını atmış, ilanı aşk etmiş sana. Demem o ki şimdi sıra sende. Sana düşer konuşmak.
Bu son. Giriyorsun şimdi ve her şeyi söylüyorsun. Of. Burada değilmiş ki. Ben de tam söyleyecektim. Neyse. Yeni bir tane not yazayım ben de. Evet, burada olmaması iyi oldu. Belki yine saçmalayacaktım falan. Boşanma dilekçesi. Ben burada kendimi parçalıyorum. Şekilden şekile girdim onunla konuşabilmek için. Baran Bey neyin peşinde?
İlkay Hanım, hayırdır? Kötü bir şey mi oldu? Ne oldu?
Maalesef şöyle bir durum ortaya çıktı. Bir aile var. Yağmur'u istiyorlar. Çocuğu almak için epeyce baskı yapıyorlar hatta.
Ama, ama nasıl olur İlkay Hanım? Yani nasıl olur?
İlkay Hanım, her şey yolunda giderken nereden çıktı şimdi bu?
Maalesef daha karar kesinleşmediği için böyle sürpriz durumlar olabiliyor. Yani ben sizi çok sevdim. Çok inandım biliyorsunuz. O yüzden sonuç ne olur bilmem ama her şeye hazırlıklı olun demek istedim.
Aman Cevriyem, tamam.
Nerede bu kız? Delirdin mi sen, ne yapıyorsun? Yeter bu kadar. Bana olan hislerini bildiğimi söyleyeyim de artık biraz rahat nefes alsın. Ben de seni arayacaktım.
Bu kadar mı acelen vardı? Hemen koşa koşa gidip boşanma için yeni gün almışsın. Tabii haklısın. Fazla engel oldum ben Baran Bey'in hayatına. Benden kurtulsun ki bir an önce hayatına baksın. Kurtulsun artık bu yükten. Değil mi?
Seni tanıdığım günden bu yana her şey değişti. Beni korumak için attığın her adımda kalbini gördüm. Herkesten sakladıklarını gördüm. Zamanla uzaklık yakınlığa, düşmanlık sevgiye dönüştü. Ben de kalan ömrüm seninle geçsin. Hayatım seninle tamamlansın istiyorum.
Her yeni güne seninle başlamak istiyorum. O günün bütün güzelliklerini seninle paylaşmak istiyorum. Ayrılmak, ayrılmak istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.